Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber harika bir maç bizleri bekliyor. Beşiktaş Kayserispor maçını oynayacağız. Dilerseniz maça geçelim. Bu maç çok önemli. Hem Kayseri adına hem Beşiktaş adına. Beşiktaş şampiyonluğa giderken iki tane önemli maçta puan kaybetti. Biri Sivasspor deplasman, diğeri Ankaragücü içeride. Kayserispor da bu süreçte Gençler Birliği ile berabere kaldı. Hamzaoğlu'nun oyunundan memnun değiller taraftarlar.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful.
Şampiyonluk yarışında tabii Beşiktaş mı Kayserispor mu? Bu maçın, bu güzel maçın 3 puan cevabı veya alınacak puanların cevabı 90 dakikanın sonunda olacak.
Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Onu da belirtelim.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Cumartesi günü hem Galatasaray hem Trabzonspor hem de Beşiktaş 3 büyük de oynuyor.
It surely must be.
Fenerbahçe pazar günü oynayacak. Bu önemli maçta Aboubakar biliyorsunuz sezonu kapattı.
This must be amongst the favourite arenas of supporters all over the world.
Cenk Tosun sezonu kapattı. Tek forvet kaldı Larin.
It really does have a very special feel to it.
Bakalım Larin'le gollere devam edebilecek mi? N'Koudou yine ilk 11'de. Kadrolar ekranda.
Jim, how are you reading the formation?
Ersin Destanoğlu kalede.
Well, one of the attacking advantages in this setup, Peter, is the impact that can be made between fullbacks and the attacking wide players.
Rıdvan Yılmaz, Vida, Wellington, Rozier defans attı. Souza, Atiba Hutchinson, Ljajic, sağda Ghezzal, solda N'Koudou, forvette Larin. Bu 11 ile çıktı Beşiktaş.
And these combinations, when worked well, can be a real handful for any opposition.
Sergen Yalçın. Kayserispor cephesinde Doğan Alemdar, Kırmıç, Uğur Demirok, Kolovetsios, Arisbeyç, Henrique, Avramovski, Atama Lennon, forvette Luckassen ve Muğdat Çelik.
And we're likely to witness that again. You often see the wide man drift inside to allow the fullback to make the run out wide, and it can just throw the opposition off kilter.
Luckassen yerine Ali Bek de oynayabilir ancak bugün Lucassen'den yana şansını kullanacak Hamza Hoca. Bu güzel maça Beşiktaş başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
There's the whistle, and here we go.
Şampiyonluk yolunda en önemli maçlardan bir tanesi başladı. Top kaybı.
Gets the better of his man.
Luckassen. Kevin Luckassen. Luckassen geldi. Rozier oradaydı. Geriye doğru Henrique. Atiba kapattı orayı. Pedro Henrique.
In with the challenge.
Atiba açılsın. Girdi araya. Al dedi Ghezzal'a.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Ghezzal baktı. Ghezzal çıkarttı şimdi oradan Ljajic.
Crowd appreciates good football all round there.
Adem Ljajic yerden. Larin aldı. Larin bıraktı N'Koudou. N'Koudou!
Oh, Besiktas!
N'Koudou! Golle başlıyor Beşiktaş.
Breakthrough strike!
Ljajic'in pası. Larin kontrol. İyi bir pas. N'Koudou düzeltti, vurdu. Top ağlarda. N'Koudou.
Besiktas go ahead, one goal to the good.
1-0 önde Beşiktaş. Uğur Demirok.
It's being played forward.
Luckassen indirdi. Muğdat. Souza girdi araya.
Well, he's made sure that that won't get through.
Rıdvan. Jose de Souza. Wellington al dedi N'Koudou'ya. N'Koudou bıraktı Rıdvan'a.
Nkoudou.
Rıdvan baskı var.
Good idea, just poorly executed.
Rıdvan Kırviç geriye doğru Uğur Demirok.
Kırviç. Larin kapattı orayı. Kyle Larin geldi, aldı Larin. Ljajic.
Ljajic
Ljajic bakıyor. Ljajic bir çalım denemesi, top kaybı.
gets it back.
Avramovski. Lucas'ten Ljajic orada.
Just brushed off the ball there.
Girdi araya Ljajic. Faul dedi maçın hakemi.
Well, that's clear cut. It's a free kick.
Avramovski hemen yerden kullandı.
Now can he finish?
Henrique orada. Henrique yerde, penaltı.
That's a mistimed tackle, and it is a penalty.
Pedro Henrique.
And that is a huge moment in the context of the game.
Penaltıyı aldı Rozier. Penaltı yapan isim burada. Araya kaçtı. Rozier'in müdahalesi faul. Topun başında Henrique var. Kalede Ersin var. Henrique geliyor. Henrique. Henrique. Henrique.
Good save, really well read.
Ersin kurtardı. Henrique'nin vurduğu top. Ersin Destanoğlu başarılı.
Can't help feeling they've missed the penalty, but they have to find a gutsiness themselves from here.
En son Ankaragücü maçında da iki penaltı. İkisini de yemişti. Ersin Destanoğlu bugün kurtardı. N'Koudou. N'Koudou çıkabilecek mi oradan, çıkamadı. Top kaybı, N'Koudou girdi araya. N'Koudou baskı devam ediyor.
And it's been taken straight back.
Lucas'ten Wellington orada. Wellington girdi araya. Rozier. Atiba Hutchinson al dedi Ljajic'e.
Ljajic.
Ljajic çıkarttı oradan Vida. Domagoj Vida'dan pas Rıdvan.
Besiktas making the ideal start. It is something to build on.
Rıdvan bıraktı N'Koudou'ya. N'Koudou.
Well, they've managed to get their noses in front early because they've been much quicker out of the stalls.
Yanında Rıdvan var. İçeride Larin var. N'Koudou bir orta. Larin'e doğru.
They've set a high tempo and intensity and look as though they want it much more at the moment.
Kolovic. Korner. Ljajic orta geldi içeri doğru. Atiba bir indirdi. Vurdu! N'Koudou! N'Koudou'nun günü. 2-0.
Through Potter, they have done it again.
N'Koudou.
Oh, whose goal is that?
Ljajic'in ortası.
Big deflection. That's one for the dubious goals panel.
Atiba indirdi. N'Koudou. Harika bir gol. N'Koudou'nun 2, takımının da 2.
Things starting to look very comfortable.
Bugün harika başladı Beşiktaş ve N'Koudou yine 2-0 öne geçti.
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Ankaragücü maçında da buna benzer bir tablo olmuştu.
There could be more on the way.
Sonrasında 2-2 bitmişti maç. Bakalım bu maçta 3 puanı koruyabilecek mi? Galibiyet alabilecek mi Beşiktaş?
Nkoudou.
N'Koudou. Verdi pasını Rıdvan. Rıdvan'dan pas. Atiba Hutchinson.
Hutchinson.
Atiba'dan uzun bir pas. N'Koudou.
Nkoudou.
N'Koudou bıraktı şimdi Rıdvan. Rıdvan bıraktı Ljajic.
Ljajic.
Ljajic'ten pas geldi Atiba.
Hutchinson.
Rozier en geriye. Wellington tek toplar Vida.
Vida.
Al dedi Rıdvan'a. Rıdvan geldi. Rıdvan bıraktı. N'Koudou. N'Koudou yerden.
Look at the defender bombing forward.
Rıdvan. O da bıraktı geriye şimdi N'Koudou.
Nkoudou.
Araya bıraktı Ljajic. Aldı Ljajic.
It has got...
Ljajic! Korner. Adem Ljajic. Bugün ilk 11'de başladı.
Yine bir korner. Adem Ljajic yine arka tarafa doğru. Atiba indirir mi? Bu sefer indiremedi Atiba. Out.
And that is going out for a goal kick.
Penaltı beklentisi de vardı Atiba'dan. Doğan Alemdar. Bir kafa bir daha. N'Koudou şimdi kaçtı Larin araya doğru.
He spotted the run and played him through.
Larin. Larin gidiyor.
It's on a plate.
Larin. Larin. Bir çalım Larin.
Can he has a goal?
Larin. Cyle Larin.
Rampant!
3-0 oldu bir anda Beşiktaş.
They're at it again in double quick time.
22. dakika. N'Koudou 2 gol 1 asistle.
Besiktas are really pouncing on any stray passes in midfield.
N'Koudou'nun pası. Larin aldı.
We're talking seconds from interception to the back of the net.
Kaleciye bir çalım. Larin.
It's counter-attacking heaven.
Cyle Larin kaldığı yerden devam ediyor gollerine.
Three without reply. This is becoming a stroll.
Kolovic, Uğur Demirok.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
Uzun bir top. Lucas'ten indirdi Lucas'ten. Muğdat oradaydı. Muğdat, Wellington. Faul var mı? Atiba. Henrique. Solda Aziz Behich geldi. Aziz Behich. Aziz Behich. Rozier orada.
Loose.
Rozier aldı. Rozier çekti. Bir top kaybı. Aziz Behich aldı. Aziz Behich bir çalım. Bir orta.
Played into the middle.
İçeri. Wellington kafayla.
Timely intervention.
Ghezzal. Bıraktı Ghezzal. Rozier geliyor. Wellington Rozier.
Good work on the right flank.
Rozier baktı.
Now, what's next?
Rozier bıraktı Cyle Larin.
Larin, out towards the flank.
Larin bıraktı Ghezzal. Ghezzal'dan pas geldi Atiba Hutchinson.
Hutchinson.
Yerden bir pas.
No, pings it out wide.
Ljajic. Rozier. Ghezzal aldı.
Ghezzal
Ghezzal bakıyor. Ghezzal vurdu. N'Koudou diyor. Vuramadı. Lennon. Souza. N'Koudou bıraktı. Geriye doğru döndü biraz. Ljajic orada. Baskı. Arka taraf Özbeyiç. Kulovic.
tries to get it forward quickly.
Bir kafa Rozier.
Done very well to intervene.
Adem Ljajic. Larin. Ghezzal geldi baktı Ghezzal.
Ghezzal.
Ghezzal, Ghezzal. Arkadaşının dağılmaya baktı Ghezzal.
That's great strength on the ball.
Çıkarttı oradan Ghezzal. Faulü de aldı Ghezzal. Dakika 31.
Kayserispor have a free kick.
Ghezzal yaptı diyor maçın hakemi. Avramovski'ye yapılan bir faul var dedi. Ghezzal da şaşırdı. Beşiktaş da şaşırdı. Bu faulü Lucas'ten indirdi. Rozier indirdi basını. Adem Ljajic. Ljajic. Ljajic bıraktı. Atiba Hutchinson yerden bir pas Rozier.
Hutchinson set up one goal so far.
Valentin Rozier. O da bıraktı şimdi Ghezzal.
Ghezzal.
Ghezzal geliyor. Ghezzal baktı. Ghezzal yerden bir pas.
Ljajic.
Ljajic.
Souza.
Souza. Rıdvan al dedi N'Koudou'ya. N'Koudou. N'Koudou baktı.
Really good feet.
Bıraktı N'Koudou Rıdvan'a doğru. Rıdvan. Yetişir mi Rıdvan?
Besiktas have themselves a corner, I think.
Korner. Dakika 35.
Yes, they do.
Ljajic kullanacak şimdi korneri. Adem Ljajic bir orta. N'Koudou indirebilir mi? İndiremedi. Arka taraf Lennon şimdi koşuyor. N'Koudou da oradaydı. N'Koudou geldi aldı.
Great strength, too strong for his opponent.
N'Koudou. Bıraktı N'Koudou. Atiba. Atiba'dan N'Koudou.
Nkoudou.
Ghezzal içeride.
Whipped it.
Ghezzal direkten. Larin aldı. Larin baktı vuramadı.
Can he put down a shot?
Ghezzal yine direk.
Ghezzal iki defa direkten döndü.
Well, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line.
Önce kafa, sonrasında bir yerden şut.
Very impressive.
İkisi de direkten döndü. Uzun bir pas Lukassen.
Well, they would seem to be trying to expose the centre of that defence to runners.
Lukassen, Aziz Behiç yerden paslaşmalar. Lukassen ayağa toplar.
Makes for some terrific movement. It does, and they may be hit on the break because obviously it requires numbers forward to stretch them out.
Dikine baslar Kayserispor'da. Aziz Behiç bir orta geldi. Muğdat orada. Vuramadı Muğdat. Rıdvan. Ljajic. Ljajic bir çalım denemesi geçemedi. Avramovski. Bıraktı Muğdat.
Celik.
Muğdat bakıyor. Muğdat. Pas geldi. Aziz Behiç. Henrique.
Oh, well defended.
Rozier geldi aldı.
That had to be done.
Rozier. Valentin Rozier. Bıraktı pasını Souza.
Souza.
Souza'dan pas geldi Rıdvan. Dakika 45 artık. Gözler 4. hakemde. N'Koudou.
And it's Nkoudou.
N'Koudou. Bir çalım denemesi N'Koudou.
Oh, sweet feet.
N'Koudou bakıyor. Bir çekti N'Koudou. N'Koudou bir daha çekti N'Koudou.
He's left his man.
İçeri baktı. Bir orta Larin. Şık hareketler N'Koudou ve Larin'den.
Oh, he got that all wrong. Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
Ardı ardına çalımlar işte vurdu N'Koudou. Bir çekti. Bir daha üzerine gitti Kırvic'in. Sonrasında orta. Larin'den rövaşata out. Doğan Alemdar. Bir kafa Wellington. Larin geldi, bıraktı şimdi Ghezzal'ın önünün yanına.
Pinged one through here.
45+2'deyiz. Ghezzal. Ghezzal! 4-0 oldu Ghezzal. Ghezzal attı.
Comfort, yet more comfort, easing away.
Raşit Ghezzal 4-0.
That really is quite fabulous. All his own doing.
Beşiktaş ilk yarıda bulduğu 4 gol.
That's always a great sight, you know, on a football pitch. Nimble-footed, showed great balance.
Kayserispor'da bir konsantrasyon eksikliği var. Ve 4-0.
And that'll be the final action of the first half.
N'Koudou 2 gol 1 asist. Larin 1 gol 1 asist.
Well, that flew by. It was breathless stuff.
Ghezzal 1 gol 1 asist.
There's been one-way traffic here after the first 45 minutes.
Larin 2 asist hatta öyle söyleyebiliriz.
Relentless barrage that looks set to continue.
4-0 bitti. Thomas Albom ekranlarda.
Yeah, I think the first half performance that showed attack being the best form of defence.
Şut 9'a 5. Kayserispor'un tek şutu var, o da isabetli. Onu da Ersin kurtardı.
If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return.
Penaltı. Top kesmeler 10'a 5.
And I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far.
Ortalar 3'e 2. Birbirine yakın sayılar. Köşe vuruşları 3 korneri var. Beşiktaş'ın 1 gol oldu. İkinci yarıya Kayseri başlıyor.
Besiktas have been nothing short of awesome in the first 45 minutes.
İki takımına başarılar diliyorum. Uzun bir top. Lukas'tan bir kafa.
A truly memorable performance on all counts.
Souza bıraktı Ljajic.
It has to be said, this match is well and truly already won.
Ljajic'ten pas geldi Rıdvan. N'Koudou. N'Koudou geliyor. N'Koudou.
We are already promptly back underway.
N'Koudou. N'Koudou baktı. N'Koudou bir çekti. N'Koudou. Kaleye de baktı N'Koudou. N'Koudou! Doğan Alemdar.
Keeper always had the measure of that. And N'Koudou looked very impressive there.
N'Koudou gol için çok uğraşıyor bugün.
Well, at least until he got into a shooting position, something I'm sure he'll want to have a go at again.
Souza.
Kırbiç taç atıcı yere. Lennon. Aaron Lennon. Atama. Ljajic oradaydı. Atama, Mudat, Atama. Atama bakıyor arkadaşının dağılımına. Yerden bir pas Kırbiç'e doğru. Kırbiç bir orta arka taraf.
Pumps it into the area.
Ersin Destanoğlu. Çok da başarılı bir kurtarış. Ersin. Rozier. Ljajic bıraktı Souza.
Ljajic.
Al diyor Rıdvan'a.
Souza.
Biraz daha tempoyu düşüren paslar. Rıdvan. Souza. Atiba.
Hutchinson.
Atiba'dan Souza.
Souza.
Ljajic geldi, aldı, verdi şimdi. Rıdvan'a. Rıdvan. Rıdvan'dan Adem Ljajic.
Ljajic.
Ljajic bıraktı. Rozier.
Gazal.
Gezal.
Oh, no, that's not the ball he wanted.
Rozier! Rozier! Valentin Rozier!
Oh, impressive strike.
Well, Peter, I would say it was worth a try.
Rozier. Ghezzal'ın pası. Rozier gelişine sert şut. Top yanalarda. Vida. N'Koudou yerden bıraktı şimdi Larin'e doğru.
Here's the through ball.
Larin gidiyor. Larin baktı.
He's through and all.
Larin! N'Koudou, Doğan Alemdar.
Well, I don't think it was the wisest option, Peter, once he got into that position.
Pedro Henrique. Rozier.
It's not as if he didn't have people nearby.
Wellington tempoyu düşürdü Wellington. Al dedi Rıdvan'a.
Kayserispor keeping their men at arm's length here.
Rıdvan tek top Souza. Rıdvan.
Yeah, I just think it's a conservative move to deny runners the opportunity of going beyond that rear guard.
N'Koudou, Rıdvan orada. Rıdvan bir orta. Larin dışarıda.
No joy, but a decent try.
Kyle Larin.
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
Harika bir orta Rıdvan'dan. Larin'den aynı şekilde güzel bir kafa ve top dışarıda.
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
Oğuzhan oyuna dahil oluyor. Oyundan çıkan isim Adem Ljajic, Atiba,
Ozyakup.
Oğuzhan, Souza, yerden bir pas denemesi.
That's the sort of defending that is going to upset the opposition. It already has, actually.
Lukasen, Mudat, Vida oradaydı.
Yeah, now that he's scored, this defence is on high alert whenever he goes anywhere near the ball.
Lennon, arka tarafa kaçan bir isim var. Avramovski geldi. Avramovski yerden Lukasen. Rozier,
No, no way through there. Gazal, a scorer already in the game.
Gezal, Larin havadan bir pas denemesi.
Larin clips one through.
N'Koudou'ya doğru. N'Koudou orada. Doğan Alemdar. Aaron Lennon.
Quick ball forward.
Lukasen'e doğru bir pas. Wellington kafayla arka tarafa doğru seken top şimdi Pedro Henrique geldi. Henrique. Henrique. Henrique baktı. Bir orta. Lukasen, Vida. Oğuzhan. Oğuzhan pasını verdi. Gezal.
Oh, that's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way.
Gezal geldi verdi şimdi. Larin. O da bıraktı. N'Koudou. N'Koudou bakıyor. N'Koudou çıkarttı oradan. Rozier kafayla Gezal indiremedi. Avramovski, Lennon.
Lennon.
They're guilty of lacking inventiveness here.
Souza. Souza yerden bıraktı N'Koudou.
It's all broken down.
N'Koudou'dan pas geldi Oğuzhan. Rıdvan al dedi N'Koudou'ya.
And it's N'Koudou.
N'Koudou bir orta. Larin bir kafa.
He's been bundled over. That is a foul.
Hakem faul teşvik etti.
Referee has resisted the temptation to go to his pocket. It's just a stern lecture.
Dorukhan oyuna dahil oluyor Atiba yerine. Kenarda bekliyor. Dorukhan Toköz.
There's not much doubt that this will be played into the penalty area.
Oğuzhan. Oğuzhan bıraktı. Rıdvan. Rıdvan'dan bir orta. Offside bayrağı da kalktı.
Goes straight through to the keeper.
Larin için uzun bir pas. Rıdvan oradaydı. Taçı kazandı Beşiktaş. Dakika 72. Rıdvan. Vida al dedi Rıdvan'a. Rıdvan. Souza. N'Koudou.
N'Koudou keeps everyone guessing.
N'Koudou baktı N'Koudou. Bir çalım denemesi N'Koudou. Geçemedi N'Koudou.
He is not one readily to admit defeat. Don't be surprised if he tries that again.
Maglia. Baskı devam ediyor Vida. Kırviç.
It's a bit of penetration to go with all this possession.
Souza. Souza çıktı oradan Jose de Souza.
He gets past his man.
Souza bıraktı.
N'Koudou.
N'Koudou. O da bıraktı şimdi Souza. Souza havadan Oğuzhan'a.
Deftly done.
Oğuzhan alamadı Oğuzhan.
Knocks it away.
Dorukhan orada. Bir kafa. Souza bıraktı.
Besiktas get it back again.
Wellington'dan pas geldi Rosier'e. Rosier'den pas. Geçmedi o pas. Maglia. Baskı devam ediyor. Yerden Muğdat'a doğru.
Hoists it forward.
Muğdat aldı. Vida orada. Muğdat. Devam ediyor Muğdat. Vida. Baskı devam ediyor. Avramovski. Aaron Lennon. Pedro Henrique.
Good ball. It's found its target.
Maglia. Dönebilir Maglia.
He's had a goal!
Ersin Destanoğlu. Vida. Rıdvan.
N'Koudou.
N'Koudou.
Souza.
Souza. Wellington.
Tokush.
Dorukhan. Rozier.
Ghezzal.
Ghezzal.
Tokush.
Dorukhan girebilir mi araya, giremedi.
Driving on, he could shoot here.
Rozier girdi araya. Rozier. Rozier! Doğan! Yine Doğan, yine Doğan, yine Doğan.
He's kept it out. That's a great save.
Still a cracking effort.
Gökhan Töre oyuna dahil oluyor.
Really looked like a man on a mission the way he went through on goal.
Ghezzal oyundan çıkıyor. Beşiktaş'ta Oğuzhan.
So, time for changes on both sides, actually.
Korneri kullanacak Oğuzhan Özyakup. Arka taraf N'Koudou indirebilir, indiremedi. Rıdvan orada. Rıdvan yerden. Oğuzhan! Kaleci Doğan. Son 8 dakikaya girdik artık. Rıdvan bir kafa, Vida gerilerden bir kafa daha.
Tried to play it through.
Larin.
Yeah, I mean, I think he did well to spot the run.
Yerden Gökhan.
He just didn't get enough behind it.
Uzun bir pas. N'Koudou'ya doğru. N'Koudou girebilir araya.
It happens.
Krvic.
Araya girmeye çalıştı orada.
The final 5 minutes.
Dorukhan giremedi. Maglia. Alibek. Alibek. O da şimdi girdi oyuna.
Over to the left.
Mudat yerine Rozier geldi aldı.
Played back in.
Ersin Destanoğlu.
Vida.
Vida.
Souza.
Souza. Al dedi Rıdvan'a. Rıdvan'dan tek top. N'Koudou.
Nkoudou.
N'Koudou. N'Koudou. Hala dribbling halinde N'Koudou.
Ball's out on the left now.
Bugün hiç yorulmadı N'Koudou.
He's got away.
N'Koudou geliyor. Arka tarafa doğru. Oğuzhan. Oğuzhan! İstediği gibi vuramadı Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan'ın sevdiği toplar.
Forward it goes.
Ancak biraz geç kaldı.
Confirmation that there will be 2 minutes stoppage time.
Baskı devam ediyor. Maglia. Araya girmeye çalıştı Dorukhan.
Finds himself eased off the ball.
Bir türlü çıkamadı oradan. Dorukhan Toköz. 90+2 oynanılacak. En geriye. Yerden bir pas. Uzun bir top.
And it's played forward. The ball needed to be better there.
Vida'dan bir kafa.
It's a wasted chance.
Miguel Lopez. Lopez girdi araya. Maglia yerden. Ersin Destanoğlu ve bu maç burada biter diyor.
And that is that.
4-0 N'Koudou'nun yıldızlaştığı maçta
Besiktas won big and in style. Everything went for them, and their opponents left chasing shadows.
kazanan Beşiktaş Spor oluyor.
A scintillating performance. Well, what do you take away from it all, Jim?
Beşiktaş Spor Kulübü
Beşiktaş gave themselves a dream start in this by scoring at their first attempt, and it served as a huge confidence boost.
3 puan daha alarak şampiyonluğa adım adım gidiyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.